Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slenderina oynayacağız. İnşallah altımıza sıçmayız diyeyim. Başlayalım. Daha fazla böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. İlk bölüm iyisi olacak. Bismillah. Hmm. Şöyle birazcık sesini açayım. Soldan gidelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın, daha fazla böyle video çekeyim mi? Bir tane kitap bulduk. Boş. Ah! Ah! Korktum ya. Aniden çıkıyor ya. Ah! Ne oluyor lan? Az daha sesini açalım. Aha, anahtar. Of kalbim. Ya direkt anahtar mı kullanılır ya? O ses neydi lan? Aa, anne. Buradan bir şey çıkmadı inşallah. Aa. Aa. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mama. Burası çıkmaz mıydı? Evet. Ya bu nasıl bir oyun ya? Lütfen bu oyun devamını istemeyin. Aa, kapı. O ne lan? Oha. Bura nereye gidiyor lan? Oha. Aa! Aynı yer. Ya ben korkuyorum ama. Ana döndüm dolaştım aynı yere geldim. La bir şey olmaz. Buradan devam edelim. Kitap. üç oldu. Bir şey yok bu odada da. Ya bu çok korkunç bir oyun. O neydi lan?
Hmm. O ses ne? Aa! Orada bir el vardı. Çok korkuyorum. Ya bu kapı da kilitli. Şuradan bir anahtar bulayım, direkt buraya gelmeye çalışacağım. Yok. Ya burada da yok. Bu ne? Gitmeli miyim? İlk buraya gireyim. Oh çok şükür. Ee, Bismillah. Gittim çok şükür ya. Oh. <laughs> Ne oluyor lan? Ee, ikisi bir arada. O ses ne? Aa. İnşallah buraya kadar geldim, ölmem. Bismillah. Öyle bir yere geldim ki. Aa, burada dolap var. Bir şey çıkmasın. Oh. Aa, kitap. Ah. O neydi lan? Ya yeter yeter. Ben buradan çıkayım en iyisi. Hmm. Anahtar da bulamadım zaten. Hmm. Daha anahtar, oha. Ya anahtar lafın üstünde gelirmiş. <laughs>
Tablet nerede be?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Kapıyı açtım ben daha yeni, kardeşime kızdığım için çok azıcık. Geri yeniden başlatmak zorunda kaldım buraları. Aha, oyunu bitirdik. Hemen kapıyı bulmamız lazım. Koş. İnşallah Slenderina gelmez ve beni öldürmez. <laughs> Lütfen böyle videolar istemeyin. Korkuyorum. Hmm. Koş koş koş. Ya burası da değil. Yeter lan yeter. Enes'te bile böyle korkuyorsam hard'ı düşünemiyorum.
Kurtulduk. Çok şükür ya Rabbim. Bitti oyun. Ne oluyor lan? Aa! Bu ne? Sanırım oyunu bitirdik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle videolar için abone olun, yorum yazın. Ben de sizin yorumlarınıza göre veya like'lara göre böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Ama lütfen başka oyun atmayın. Görüşürüz. Ee.